Evet, bugün sizle birlikte dışarıdayız çünkü dış çekim istiyorsunuz. Biz de yürüyelim. Yürüyerek video çekeyim dedim bari. Ve benimle birlikte biraz yürüyün. Bugünkü konumuz sohbet bitirmek. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sohbet bitirmeyi niye isteyeyim ya? Bazı insanlar yapışkandır. Bazı insanlar işte kırılgandır. Geldi mi gitmez. İşte çıkar ilişkisi için yapışır. Böyle bazen ışık biraz patlayabilir. Kelimden dolayı idare edin. Bazı insanlarla muhabbeti bir türlü bitiremezsiniz. Telefonda olabilir efendim. Yüz yüze olabilir. Bir davette karşılaşırsınız. Sanki böyle hepiniz akşamları davetlere <laughs> gidiyormuşsunuz gibi oldu ama var içimizde. Vallahi dışarı çıkabilen var hala. Dolayısıyla sohbet nasıl bitirilir? Kural 1. Mutlaka adını söyleyeceksin. Daha önce de bir videoda söylemiştim bunu. Neden adını söyleyeceksin? Çünkü insanların ismini söylemediğin sürece sözlerini kesemezsin. Söz kesmek için bir nolu enstrüman isim. Niye? Çünkü annesi de onu susturmaya işte Haluk diye falan böyle haşin. İsmi söyleyip ardından ünvanı daha sonra söyleyeceksin. İşte Haluk Bey. Araya bir es vereceksin. Haluk diyecek ki aa ismim nasıl hitap ediyor. 2. Mutlaka elinizin içini karşı tarafa göre kaldıracaksınız. Yani böyle tatlı bir susturma hareketi. Elinizi karşıya tutarak. Ve bir müsaade istiyorum. Bir sarı kart çıkartır gibi. Bu onu bir hafif yavaşlatır. Niye yavaşlatır? Çünkü insanlar bir el gördüğü zaman her zaman şu hareketi yaptım mı der ki ya bir şey söyleyecek herhalde. Söz istiyor. 3. Karşı tarafa o sustuktan sonra hemen harekete geçecekmişsin. Onun istediğini yapacakmışsın gibi bir hava yaratman lazım. Çünkü ben engel oluyorum, bir an önce susmam lazım demeli. 4. Burası önemli. 4. Konuşmayı bitirmek için söylediklerini özetlemen lazım. Çünkü şunu merak ediyor. Anladı mı? Yani bu gerizekalı benim dediğimi anladı mı? Anlamadığınızı düşündüğü için uzatarak defalarca anlatıyor ve saatlerce yanınızda oturuyor. İşte onu da nasıl çözersiniz? Bak doğru anlamış mıyım diyeceksin. Doğru anladığını anlatacaksın. O da bir süre sonra tamam diyecek. Hatta 2 kere ütülersen söz sende kalır. 5. Ayağa kalkman lazım. Ayağa kalkman lazım ki ya da oturduğun pozisyonu değiştirmen lazım kalkamıyorsan bile gideceğini anlasın. Ha bunların hiçbiri işlemiyorsa klasik bildiğiniz çağrı gelen, cevapsız çağrı gelen ya da bir numara yazdığınızda annem, Mahmut birisi arıyor numarası yapan telefon numarasını yapabilirsiniz. Böyle programlar var. Sizi arıyor otomatik. Ama bunlara gerek yok. İnsanlarla konuşma bitirmek o kadar zor değil. 3 dakikada insanlarla konuşma nasıl bitirilir? Bunu görmüş olduk.